Gelen e, benim tam şeyimin, sergimin adı. Niye maske takıyoruz? Şimdi anlatırken de Yollarım, bir şey Burcu Hanım'a yolladım. Dediğim gibi bir dakikalık bir video yaptım medyada.
Dairemiz kurulalı bir yıl oldu. Bir yıl içerisinde bir kadın danışma merkezimiz, kadın ve öğrenci danışma merkezi otogarda açtık. Terapi merkezimiz var. Kadın konuk evi, kreş, e, halde kreş, Toroslar'da kreş, e, At Girmez oyun atölyesi açtık. Kadın sığınma evinin içerisinde bir kreşimiz var. Öğrenci çalışma merkezi, etkinlik merkezi ve gençlik kampının içinde de bir geri dönüşüm atölyemiz mevcut. E, bu dönemde yerel eşitlik eylem planına başladık. Biraz sonra ne olduğunu anlatacağız. Online terapi, e, doğada yürüyüş, e, doğaya açılma çalışmalarımız oldu. Kadınlara mali kaynak yaratma çalışmalarımız her ilçede devam ediyor. Roman vatandaşlar e, en dezavantajlı grubumuzu oluşturuyor Mersin ilinde. Onlarla çalışıyoruz. Sergiler açtık, Taşhan'ı açtık. E, kadın üretici standları açıyoruz değişik ilçelerde. Yoğurt pazarında Mersin'de de açtık. Aynı zamanda Gazi Çiftliği'ne çalışmaya başladık. Hukuki danışmanlık veriyoruz. Şimdiye kadar yüz kişiye vermişiz. Kadına yönelik şiddetle e, mücadele konularında, çocuk istismarları konularında, kadın ve çocuk, çocuk istismarını biz e, çok ifade etmesek de bu sorunumuz ilçemizde mevcut. Hayli de yoğun çalışma gerektiren bir konu. Verdiğimiz hizmetleri seceresini tutuyoruz. Çocuk, yetişkin, engelli, aile toplamda ne kadar vermişiz diye. Aşağı yukarı doksan beş bin kişiye hizmet vermişiz bir yılda. Bunun altmış beş bini çocuk, yirmi yedi bin, yirmi sekiz bini yetişkin. Ee, erken yaşta evliliklerin önlenmesi çalışması, toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimleri, kadının insan hakları eğitimleri, kadın sosyalleşme alanları, e, hayat dolu buluşmalar, yine uzmanlarla yaptığımız bir çalışma, e, Hilal Hanım'ın çalışması, kadınların temel matematik emek değerlendirme, zihinsel sosyal beceriler konusunda alacakları eğitimler, farkındalık eğitimleri. Kadın Çocuk, dezavantajlı grup sayılarını ve hizmetin gideceği noktaların e, farkındalığını ve seceresini tutarak yapması bizim bu konuda daha hızlı gelişmemizi, daha iyi hizmet üretmemizi sağlayacak.
Gene katılım en önemsediğimiz çalışmalardan biri. Mersin Büyükşehir Belediyesi sizlerle gerçekleştirdiğimiz yerel eşitlik eylem planı hazırlığında da böyle bir yaklaşımla uluslararası standartları, normları ilke alan, kılavuz alan bir yaklaşımla bu çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Ve tabii bu süreç hani tek bir daire başkanlığı değil, tüm belediyenin katılımıyla dediğim gibi hem siyasi hem idari hem operasyonel düzeyde belediyenin bir dönüşümünü ve e, kentteki yaşam kalitesini artırmak, belediyenin performansını artırmak, e, izleme değerlendirmeler yapmak, bu göstergeler çerçevesinde e, cinsiyete göre ayrıştırılmış veri toplanması, veri analizi daha sistemli bir yaklaşım gerektiriyor. Bu yaklaşımın da önemli bir adımı Yerel Eşitlik Eylem Planı. Hem hazırlığı katılımcı bir şekilde tüm farklı grupların görüşlerinin, önerilerinin, sorunlarının dikkate alarak hazırlandığı katılımcı bir eylem planı, hem de bunun hayata geçirilirken bu temel yaklaşımların göz önünde bulundurularak gerçekleştirilmesi.
E, bu şiddet meselesi nereden çıkıyor? Nasıl, e, nereye bağlı, kökenleri neler? E, bu olguyu anlamaya çalışalım hep beraber. Çünkü yirmi beş Kasım şiddet, e, Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü'nde aslında en çok konuşulması gereken şey bu şiddetin kaynağı. Nasıl oluyor da bu kadar çok kadın e, bir ülkede erkekler tarafından öldürülebiliyor? İşte en son iki bin on dokuz için dört yüz on üç kişiden bahsediyoruz. Bir belediye, belediyedeki yeni bir, bir anlayış, Büyükşehir Belediyesi bunu yapabilecek e, kudrete sahip, potansiyele sahip. O yüzden sizin bulunduğunuz makam şu anda, yaptığınız iş, iş çok kıymetli ve çok tarihi, bence tarihi bir sorumluluk e, alınabilir bu noktada.